Herkese merhabalar arkadaşlar.
Beni arkadaşlar.
Bugün biz puzzle yapacağız. Gördüğünüz gibi burada. Ama bunları gözümüz kapalı yapacağız. Hadi Masal, ilk önce sen başlamak ister misin? Tamam. Kes. Bak. Ha, sen gözün kapalı istemiyor musun? Hangisinden başlayalım?
Bunu.
Aa, bu Bloom'un. Evet, bu da Flora'nın.
Bunu acele.
Bakayım, bu da Miyuza'nın. Bu da Miyuza'nın Masal.
Bu da acele.
Bakayım. Evet, bu da Miyuza'nın.
Ay elini
Aa, Stella mı bu? Çok güzelmiş Stella.
kilitli.
Evet, bu da Flora.
Ne? Bu da kilitli.
Evet, hangisi o? Evet, bu da arkadaşlar Miyuza, bakın. Aa, Miyuza hemen biraz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet, çok güzel o.
Arkadaşlar.
Masal doğru söylüyor. Ha, bu buranın değil, bir tane daha böyle vardı.
Abi, arkadaşlar.
Aa, Flora bu. Bu Flora.
Bak. Kadar.
Bakayım. Bu da Flora. Aa, hep bize Flora çıktı.
Bunu bunu.
En başta ama Bloom.
Bunu bunu.
Evet, bu da Bloom bildi.
Bunu bunu şimdi. Kadar.
Evet arkadaşlar, az sonra bir daha yapacağız. Bay bay, sizi çok seviyoruz.